Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün sizlere anlatacağım konu, biliyorsunuz bir ÖTV'lerde matrah değişikliği var ve düzenlemesi var. Bunlarla alakalı ne durumdayız, ne yaşamadayız, hem onlarla ilgili birkaç konuda bahsedeceğim. Hem de bir tablo hazırladım. Bununla ilgili eğer matrahlar değişirse araç fiyatları ne olacak? Onlarla ilgili bir detay video çekmek istedim. Şu an ben kendi bayim ve kendi stoğum olarak birkaç tane aracın fiyatını paylaşacağım sizlerle. Öncelikle mesela örnek veriyorum, buradaki aracın benzinli manuel. Biz bu arabayı kaça satıyoruz? ÖTV matrahı değişirse ve beklenen tutarlara düşerse kaça verebileceğiz? Yine aynı şekilde Fiesta aracım var. Yine benzinli manuel bir araç. Bunda fiyat değişirse nerelere gelecek? Onunla ilgili yine bir detay video çekeceğim. Tablomu size aktaracağım. İçeriğin devamında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Focus benzinli manuel bir aracın normalde 356.000 TL bayi alış fiyatı var. %80'lik ÖTV'si var. %18 KDV'si var ve bu aracı şu an bizim satabileceğimiz fiyat ortalama olarak 757.000 TL gibi düşünebilirsiniz. Tabii bunun içerisine ben plaka, bandrol herhangi bir şey eklemeden fiyat veriyorum. Eğer ki devlet matrah düzenlemesi yaptığında %80'lik ÖTV'yi %70'e çektiğinde biz 757.000 TL dediğimiz aracı 715.000 TL'ye, eğer 356.000 TL bayi alış fiyatı olan aracın ÖTV'sini 80'den 60'a çekerlerse %18'lik KDV ile 673.000 TL'ye düşecek. Ciddi indirimler olacak. Ama buradaki ÖTV'si 70 mi olur, 60 mı olur, 50 mi olur? İnanın bir yorumumuz yok. Daha henüz bir açıklama yapılmadı. Bununla alakalı biz de geri dönüş bekliyoruz. Fiesta'ya geldiğimizde Fiesta benzinli manuel fiyatları 272.000 TL bayi alış fiyatı var bu aracın. %80 ÖTV'si var, %18 KDV'si var ve bununla birlikte şu an aracı satabileceğimiz fiyat 578.000 TL. Aynı şekilde %80'lik ÖTV değil 60'a düşerse 772.000 TL'lik araç alımı olan aracın fiyatı 578.000 TL'den 514.000 TL'ye düşecek. Yine ciddi indirimler olacak gibi duruyor. Şöyle tablomu da göstermiş olayım sizlere. Geçmek gerekirse şu an görmüş olduğunuz bu benzinli manuel Focus aracı 757.000 TL'den, eğer ki oldu da vergi dilimi %60'lık bir vergi dilimine gelirlerse 673.000 TL'ye alabileceksiniz benzinli manuel Focus Trendix paket aracımı. Şöyle içinde göstermiş olayım. Diğer aracıma geçeyim. Hemen karşımızda Fiesta. Fiesta'lar şu an bizim bu aracı satış fiyatımız, yani liste fiyatları ortalama 578.000 TL bantlarında. %80'lik ÖTV diliminde bu aracımda. Eğer ki olur da ÖTV dilimi %80'den 60'a düşerse 514.000 TL'ye gelecek bu aracımın fiyatı da.
Bu vermiş olduğum fiyatlar tabii ki ÖTV, KD, pardon, bandrol, plaka, tescil, muamele işlemleri gibi diğer vergiler ve makbuzlar hariç fiyat veriyorum ben sizlere. Ama yine de bu olumlu bir şey, güzel bir şey. Ciddi bir indirim beklentisi var. Tabii ki ÖTV ile alakalı, ne kadar değişeceği ile alakalı bu konu. Bakalım, biz de bekleyip göreceğiz. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.